Tamam, gel.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çınar ve bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Bugün yanımda Caner var. Caner gel buraya. Buradayım.
Merhaba.
Siyahım ben.
Başlat da. Başlat on, onda on ol.
Başlatayım da bunlar kaçmasın. İnşallah katil gelir. <laughs> Among Us'ı bilmeyen de ne bileyim ya.
İnşallah ya. Yeter.
Among Us'ı bütün Twitch alemi oynuyor.
Harbi Among Us'ı öğret öğretmeyelim artık.
Öğretelim öğretelim. Arkadaşlar iki tane şeyim iş çalışan.
Nesin?
İki tane imposter var. Yedi tane çalışan var. Biz o çalışanlardan sadece ikisiyiz.
Tamam.
Caner sen ne renktin? Benden kaçtın sen. Ee, şu an bir uzay gemisindeyiz. Uzay gemisinde görevlerimiz var. Görevleri yaptıkça eğer şu total, total task complete biterse biz kazanıyoruz. Katiller o bitmeden bizi öldürmesi gerekiyor. altı, kırk dört, seksen altı. Hadi. Baktık bütün Twitch alemi bunu oynuyor. Dedik biz niye oynamıyoruz? Hayırdır dedik.
Harbi.
Azıcık biz de oynayak.
Bizim Twitch'çilerden ne eksiğimiz var?
Aa, abone eksiğimiz var Caner. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Yani yapacak bir şey yok.
YouTube'un as
Onlar da bir zamanlar bu kadar aboneydi.
YouTube'un asla gelişmeyen milyonlarca kanallarından
Caner Twitch'çilere diss mi attı?
YouTube'un asla gelişmeyen milyonlarca kanallarından biri olmaktan gurur duyuyorum abi. Abi keşke gelişsek.
Oğlum YouTube'un en yavaş gelişen kanalı Zekanist'tir.
Hayır, hiç gelişmeyen kanalı Zekanist'tir abi.
Oğlum adam şey almış.
Hey. Yanında bebe bebeğiyle geziyor oğlum adam.
Neydi onun adı? Hayvan almış. Pet. Pet almış adam yanına.
Adam bebekle geziyor oğlum.
Oğlum bu ne?
Aa sarı.
Öldüm. Ne? Şeyde. Sarı gitti.
Ölmedin oğlum sen. Sakin.
Ay, şey, adam
Midbye. Ee, abi kronometreyi yine başlatmadım, çıldıracağım.
Kanka turuncu diye düşünüyorum. Çünkü orada şey vardı. Aa, yok turuncu vardı.
Abi videoyu başlatıyorum, kronometreyi başlatmıyorum oğlum, çıldıracağım ya.
Çünkü geldim.
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Başlatmamış mısın?
Başlatmamışım da boş ver. Tamam ki. Kanka Black
Abi ben Orange'dan şüpheleniyorum. Çünkü bak geldim.
abi
Adamın ölüsü daha düşmemişti böyle. Sonra Orange kayboldu. Geldi buldu.
sen bulmuşsun kanka.
Nasıl lan? Ben bulmadım.
Sen bulmuşsun.
O zaman Orange oğlum.
Abi bir dakika. Orange nereden biliyor o zaman? Midbye yazdı.
Benim yanımdaydı.
Ha. Peki lan.
Kay Orange.
Verdim ben Orange. Emin misin bak? Oh yoluna adam öldürmeyek.
Adam beni koruyor oğlum, ben zaten safe'im. Bir dakika, sen benim yanımda değildin. Nere, nereden biliyorsun? Belki ben katilim. O, Orange and Black safe. Okey, ben safe'im de Orange'dan emin değilim be birader. Abi safe suçlu demek mi ne? Yo. Masum demek. Masum da değil.
Alan demek kanki. Alanda demek. Gibi bir şey.
Bizim kek anlamadı hiçbir şey. Aa kek lan. Türk mü lan bu acaba? Neyse. Ben oyunu anlattım mı Caner? E, İki katil, yedi tane avel var.
Hatırlamıyorum.
Biz şu an oyunun maplerinden gemi olandayız. Geminin adını bilmiyorum. Bir dakika, hangi map'ti bu? Ee, hatırlamıyorum. Adını hatırlamıyorum. Abi kırmızıya... Aa, evet tamam. Seni atıyorlar oğlum.
Abi bence mor ya. Habire skip diyor. Mor skip diyor.
Tamam, turuncu attık. Eğer katil değilse...
Turuncu. İzle bak.
Tamam katil. Turuncu. Aman mordan mordan uzaklaş Caner.
Gördünüz mü? Ben dedim aga.
Eğer mor katilse ikimiz de morun peşinden gidiyoruz. Ya seni ya beni bıçaklar bu adam.
Yani mor büyük ihtimal ya. Mor abi mor. Bence mor. Çok yani öyle düşünüyorum yani.
Morun peşinden gitme sen mi?
Ölmedim ama.
Mor benimle geliyor şu an. Görevi yapmaya gidiyoruz. Geri döndü. Abi drop yiyorum, çıldıracağım.
Ben navigation'a gidiyorum.
Gemide görevler veriyorlar size arkadaşlar. Oyun size al bu görevi yap diyor. O görevleri yapıp şu total task complete yere total task completed yerinde Caner bir sus be.
Aga görev yapmıyor kimse. Sadece biz mi yapıyoruz?
Ben konuşurken konuşmasan ya.
Tamam.
Total task complete yeri doldukta, dolduğunda biz kazanıyoruz. Çalışanlar kazanıyor. Eğer o dolmadan e, sadece iki tane çalışan kalırsa kaybediyoruz. Yani ve yeşil beni bıçaklayacak galiba. Ben buradakini yapıyorum. sıfır sıfır bir üç iki yaptım.
Tamam benim görevim kalmadı.
Benim bir tane kaldı. O da sağ üstte Weapons'ta. Katil kim ya? Ya. Tamam, benim görevim de bitti. Abi görevlerinizi yapın be. Yapın da kazanın. Tamam, ben artık şey arıyorum. Ceset arıyorum abi. Ceset ara. Yana dönün ceset ara.
Ben kamera odasına gidiyorum ya.
Oradan bulmak daha kolay da yanına
Aa kilitlemiş. Kamera odasını kilitlemiş.
içeriye bak. İçeride ölü, ölü biri bulabilirsin. Kilitlediyse muhtemelen öldürmüştür.
Ya ben katil olunca genelde onu öyle yapıyorum.
Yok yok. Kimse yok.
Kitleyip gebertip kaçıyorum. Ya da rastgele kilitliyorlar. Kafa karıştırmak için. Ve birini buldular. Pembe.
Göremedim ya.
Ben de göremedim. Abi dört kişi öldük. dört kişi ölmüş. Şimdi yok la.
Sen de mi öldün?
Admin odasında.
Öldük admin.
Hmm.
Bu kim acaba? Green I think.
Şüpheli var mı abi?
Yeşili düşünüyormuş kanki. Tamam verelim yeşile. Ben güveniyorum adama.
Bay yeşil.
Güveniyorum. Ben, benim içimden benim içimden güvenmek geçti.
Benim de işimden güven. Ben de sana güveniyorum hadi Caner. Oh yolunu atmıyoruz inşallah.
Adama güven lan, bana niye güven?
<laughs> Bay Green.
Abi çok fazla böyle savunma şeyi oldu. Bilmiyorum, garip geldi bana.
Green çok savundun kendini abi. Ha bence mor ya.
Bakalım. Yeşil de versin. Yeşil vermezse zaten kesinlikle mor. Yeşil şey olmazsa kesinlikle mor.
Mora verdi.
Yeşil gitmezse ke- kesinlikle mor ve
Aa mor tamam.
aha, mor aga mor.
Şimdi morun bir açığını yakalamamız lazım.
Dur- Durdurup mor diyelim mi?
Hayır abi açığını yakalamamız lazım. Kamera odasına git.
Direkt durdurup du- durdurup bence mora verelim.
Hayır ya oğlum, elimde delil, delil var mı?
Koş koş koş.
Gel abi sen yukarıdakine git. El bas. Tamam. Mor burada. Ben moru takip edeceğim. Ölürsem seni takip ediyor. Ben... Gel lan moru takip edelim.
Tamam.
Ulaşak adama.
Tamam ben uzaklaşıyorum oradan o zaman.
Ben morun yanındayım. Ben de bu görevi yapacağım. <laughs> Bıçaklayak mı lan seni?
Benim görevim bitti.
Benim de bitti. Bir dakika, mor görev yapıyor. Katiller görev yapamaz. Gel gel. Katiller görev yapamıyor kanka.
Aa,
Bir dakika. Mavi katil.
doğru. O zaman mavi mi?
Bence mavi.
Mavi. Hadi mavinin peşinden gideyim ben.
Mavi takip etsen.
Sen gel, sen kal kal sen
Ben kamera odasına gidip delil toplayacağım.
kal.
Kanka kameraların olduğu yerlerde gez.
Oğlum adam görev yapıyormuş gibi yapıyor.
Yapamaz. Ben şu an moru görüyorum kanka. Mor bir yerde sabit birine abi.
Mor katil. Aa. Lan. Reaktörde adam ölmüş.
Mavi abi mavi. Çünkü mor hep yanımız şeydi, yanımızdaydı. Mavi. Hani uzaklaştı ya bir ara bizden, önümüzden geçti. Bence orada öldürdü. Abi mor çok şey duruyor da mor şey yaptı ya.
Mor görev yaptı kanka, değil. Mavi.
Evet, görev yaptı.
Mor çıkarsa harbi söverim. Ama ben katilken görev yapamıyordum.
Geçmiş olsun. Abi ben abi katil görev yapamıyorum evet.
Hadi görev yapıyormuş R P'si yapabilirsin.
Hani ve yeni bir özellik. Ne?
Görev yapabili yapıyorum R P'si yapabilirsin sadece.
Aynen ama o o şeyde de yapamazsın oğlum. Orada görünüyor bildiğin şey yaptın.
Ha işte bak o, oradan anladım ya işte mor katil değil diye. Abi biz hadi video çekiyorum bak, bizi bekletme be birader. Bir altta bakmam lazım. Ee, on dakika olmuş video. Ama ben bunu keserim zaten yarısını. Kazandık.
Aha kazandık. Adam adam çıktı.
Play again.
Play Jane.
A few moments later.
Tamam.
Hadi başla, başlayalım bakalım.
Sonunda abi yine masumuz ya.
Normalim.
Yine şeyiz çalışan. Arkadaşlar bu oyun bize katil vermiyor.
Çalışan çalışan.
Abi şu dosya indirme, keşke benim internetim de bu kadar hızlı olsa. NASA'da mı çalışıyoruz birader? NASA'nın uzay gemisinde miyiz? Bu ne? Bu hız ne? <laughs>
Sana ses geliyor mu?
Geli geliyor.
Heh tamam. Kanki sinir oldum. Kartı geçiremiyorum ben ya.
Kanka onu biraz şey yapman lazım. Ve ne oldu acaba?
Ne oldu?
Acaba ne oldu? Niye bastı? Bakalım.
Hadi bakalım.
Bir de benim rengimi almış siyah. Blue is kill. What?
Blue skill.
Kanıtın var mı? Kanıtın var mı hacı? Onu söyle bana.
Ben nasıl inanabilirim dedim kanki. Blue'ya veriyoruz mu? Ne yapıyoruz? Yoksa siyah mı veriyoruz?
Abi skip diyeceğim ben ya. Ne yapalım? Skip ver ya, yapacak bir şey yok. Kanka kanıtımız yok şu an. Adam da bok uğruna verdi.
Gözümün önünde öldürdü diyor.
Bas.
İnanılmaz.
Aga mavi kimseye vermiyor şu an. Abi çok fazla ba- şey bağırdı adam. Bence versinler adama ya. Abi eşit çıktı. Geçmiş olsun herkes. J- İnşallah değildir J B.
Eşit oğlum, kimse atmıyor.
Tamam işte inşallah değildir J B. Şimdi herkes keser çünkü.
Harbi lan. Biz vermedik oğlum, bizden ne istiyor? Abi bir upload yaptınız bana ya. Yaptım. Ha, oyun çok zevkli ya. Bu oyunun iki bin on sekizde çıktığına inanmak istiyorum aslında. Grafikleri ona uyuyor. O zamana. iki
<laughs> Oğlum e, G T A beş kaçta çıktı?
bin on sekizde çıktı değil mi o da? iki
iki bin on beşte çıkmadı mı?
bin on beşte mi çıktı? O PlayStation'da iki bin on beşte çıktı.
Tamam işte yine de olsun yani. O zaman teknolojisi.
Ama şimdi G T A beş, aa buraya birini kapattılar. Bekle, ben burada şüphelendim. Katil arayacağım.
Ha, Ben, ben de izliyordum da oğlum bence şey şu. Adam bekliyor. Herkesin gitmesini bekliyor bence.
Hmm.
Abi kahverengi kahverengi.
Emin misin?
Çünkü tam bilmiyorum ama kahverengi katil gibi.
Katil R P'si yapıyor. Çok fazla yapıyor yani. Acayip katil R P'si yapıyor adam.
Çünkü kanka adamları kenara sıkıştırmaya çalışıyor.
R P yapmayın be abi. Abi bir F P S drop bir geçer mi artık? Neyin F P S drop'u bu ya?
Abi kırmızı da olabilir.
Şu an acayip derecede F P S drop yiyorum.
Kır aa dur değil. Abi kahverengiye veriyorum ben. G B mi? Abi çok kahverengi şu- şey suçluyorlar ama kahverenginin hiç öldürdüğünü görmedim ben. Bence mavi ya. Tamam ben G B'ye vereceğim.
Ben de verdim.
Bay bay G B.
Ver. Oğlum herkes verdi lan. Hadi kahverengi ver.
Eğer G B çıkmazsa kahverengi abi. Belki de kahverengi de katil ama bak bak şöyle bir şey de olabilir.
Aynen. Gibi. Tamam tamam.
Kahverengi katil ama kendi üstünde şüphe var mıydı kahverengide? Şüphelenen var mıydı?
Hayır.
Eğer senden şüphelenen biri varsa kendi takım arkadaşını yakabiliyorsun çünkü. Ben yapmıştım bir kere. Benden çok şüphelenmişlerdi. Kendi takım arkadaşımı yakmıştım. Ee, mesela ben siyahtım. Takım arkadaşım maviydi. Mavi benim arkadaşımı öldürdü deyip adamı yakmıştım. Gözümün önünde öldürdü falan demiştim. Adam da bana bir güzel sövmüştü sonrasında. Benim görevlerim bitti. Şimdi ben ceset aramaya gittim abi. Arkadaşlar, arkadaşlar kusura bakmayın, biraz F P S drop yiyorum şu an. Nedenini anlamadım ama. Garip bir şekilde F P S drop yiyorum.
O değil de muhabbet yok şu an. Oğlum konuş lan.
Evet, yok. Sen konuş oğlum, muhabbet aç.
Senin videon. Aa öldüm beyaz. Beyaz.
Yapma be, nerede öldün?
Hiç beklemiyordum.
Nerede öldün?
Beyaz beyaz kaçtı kanki.
Ya nerede öldün?
Aa, buldu bir. White. My friend. Ali Ali Payon.
Caner.
Adamın adı Ali Payon. White. Voted. Abi white yaz white. Ver, sen ver kanki, adamlar da vermeye başlar büyük ihtimal. Biri verdi. Sen de verdin, tamam.
Hadi be, hadi be, hadi be. White bu yaptı.
Buy white yaz. Buy white. İşte bu be. Herkes inandı. İnanırsanız kazanıyoruz işte beyler. Bu kadar.
Goodbye White. Kolaydı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Play J.
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.